Selamun aleyküm arkadaşlarım. Bugün size şöyle bir tarihi yerleri göstereyim dedim. Şu camimizi falan bir gezelim dedim. Baharla göstereyim sizlere dedim. Bahar bir iyi bir güzel bir çekim yapsın size. Camimizi al kızım. Allah'ım, Allah'ımın evi bura.
Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Bak çeşmemiz, camimizin çeşmesi.
Nasılsınız? Biz bugün size böyle bir çekim yapmak istedik.
Donmuş bak hele. Don.
Çeşmenin suyu donmuş.
Ne kadar soğuk var bugün. Nasılsınız arkadaşlarım? Neler var neler yok. Nerelerden katılıyorsunuz? Yazın canlar.
Hava yine buz gibi burada.
Hava yine buz gibi vallahi. Arkadaşlar burası camimiz oluyor. Burası camimiz arkadaşlar. Burası camimiz. Aman davarlar geliyor. <laughs> Bak hele.
Davalara denk geldik arkadaşlar.
<laughs> Koyunlar arkadaşlarım. <laughs>
Denk gelmişler size de çekim canlarım. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir canlarım.
Bahar dikkat et. Bura kayıyor. Arda çok.
Anne buralar nereler? Ben nasıl çıkıyorum?
Gel kızım gel çıkar. Heh, şöyle çık arkadaşlarımıza. Aman diyeyim şöyle öteden çık. Uçar uçar buralar. <laughs> Buralar çek kızım.
Buralar tarihi yerler arkadaşlar. Uçmuş eski insanların oturduğu yerler.
Ya arkadaşlarım buralarda hep insanlar oturuyordu. Şimdi her taraf uçmuş. Çık şöyle. Bahar dikkatli gel kızım. Bura uçuyor her. Dikkat et aman diyeyim. Camimizi bir diye göster tekrardan arkadaşlarıma. Arkadaşlarım ben çocuğum var ya. Bu camiye gelirdim hep. Evimiz yakınıydı. Şimdi uzaklaştık bu camiden. Ama bu camiyi hiç unutamıyorum ben. Çocuklukken gelirdik, namaz kılardık. Teravide. Ondan sonra hocalarımız faiz verirdi, onu dinlerdik.
Biraz sonra görüşürüz canlarım.
Arkadaşlarım altına fazla giremiyor. Üstümüze falan uçar diye. Biraz mesafeden çekiyor canlar.
Kar başladı arkadaşlar, burada kar yağıyor.
Kar, tipi, bura yani çok sert bir hava var, soğuk. Şöyle alalım size, kaçalım evimize.
Bizim evle buranın mesafesi de arkadaşlar bayağı yarım saat var.
Sizleri çekmek için yolda yarım saat yürüdük.
Yarım saat olmasa da yirmi dakika neye var arkadaşlar? Bizim evle buranın arası. Sizin için çıktım soğukta. Arkadaşlarımıza bir çekim yapalım dedim. Gel kızım şöyle. Şuraya gel şöyle. Şuraya bak, şuraya. Şuraya.
Böyle arkadaşlar. Bizde durum bu. Soğukta çekim.
Ha, gel biraz bura. Bura gel biraz şöyle şu araya. Şöyle bak ne kadar güzel bir bak. Burada oturan var herhalde. Bak.
Hmm, nasıl güzelmiş.
Eyvallah. Oturmuşlar adamlar, bakımını yapmış oturuyorlar bak.
Tertemiz.
Çok güzel bir vallahi. Çok hoşuma gitti bura benim.
Sizde durum ne arkadaşlar? Havalar nasıl orada? Vallahi burada buz buz.
Arkadaşlarım buralar donuyor. <laughs> Çok soğuk çok.
Buz gibi vallahi.
Bizim bu
Merhaba arkadaşlar.
Tekrardan selamun aleyküm. Hepinize canlarım.
Bugün size böyle bir çekim yapmak istedik canlarım. Size buralar çekeceğim bugün. Tanıtacağım. Buralar aşçı obalar oluyor arkadaşlar.
Şuraya şuraya. Şuraya geç kızım, şuraya gel. Şuraya. Şuraya.
Burada odun olmuş herhalde.
Gel bakalım şuralar çek, ne kadar güzel yerler bak hele. Şuralar ne kadar güzel. Arkadaşlarım bir de soğuk. Donduk vallahi.
Hava buz gibi arkadaşlar. Bir yandan kara titriyor, bir yandan yel esiyor. Burada. Canlarım, bir tanelerim, abone olmayı unutmayalım. Anneme destek verelim. Bir tanelerim arkadaşlarım. Eski evler arkadaşlar.
Gel şöyle inelim. Şöyle inelim.
Merhaba arkadaşlar. Bura bizim Aşağı diller oranın camisi. Şöyle gördüğünüz gibi burada cami var.
Ha, şöyle çık kızım şuralar. Şuralar, şuralar. Heh, çık.
Ay konuyu battım.
Kenara geç. Kenara geç. Bura pek çamur. Ha şuralar. Gel bakalım. Ha, çek kızım. Bu yolda bizim görümceye gidiyor arkadaşlar. <laughs> Bir de görümceme gidiyor bu yol.
Tabii ki burada kanalımız.
Burada kanalımız.
Su.
Tarlalarımıza su gider buralardan. Şuralar çek, evler çek kızım, evler. Var, evler çek. Tarihi yerler arkadaşlarım buralar. Buralarda hep insanlar yaşar. Ya eskiden buralar öyle bir kıymetliydi ki. Şimdi uçtu.
Hiçbir şeyin tadı tuzu yoktu.
Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmadı. Hiçbir şey. Şuraya aldın mı?
Boş evler arkadaşlar, canlar. Eskiden burada ne kadar oturan varmış.
<coughs> Koyun var burada da. Kalan oraya geçelim mi kız? <laughs> Bakalım ne yapıyor. Aha.
Efendim.
Allah'ın oraya geçelim mi ne yapıyor? Şöyle şuraya gel. Şöyle çık şuraya gel.
Orada çamur su var.
Gel kızım olsun olsun. Ne olacak sanki? Zaten bak ayaklarımız ayarladı ötelerde.
Koymaya çöktük de.
<laughs> Ay. Arkadaşlarımın için değil. Her şeyin bir çaresi var bak ha. Yukarı. Daha şuradan geç gel. Şura kuru. Kuru kızım kuru kuru gel. Şöyle çekerek gidelim gel.
Uzun zamandır da bu tarafa gelmiyorduk iyi. Bize de bir değişiklik oldu.
Ben de hareket etmiş olduk.
Canlarımız sayesinde çıktık çekmeye. Hem hava aldık.
Hareket yapmış olduk. Hava almış olduk.
Ay düştüm.
Bak hele Bahar buralarda işte hep ebelerimiz dedelerimiz oturdu. Görüyor musun kızım? Ya. Buralarda hep insanlar yaşadı. Hep.
Şimdi boş kaldı buralar.
Bir de salağın zoba tütüyor. <laughs> Girelim de bir kızını alıp.
Ellerim buz dondu vallahi.
Şurayı çek. Şuraları.
Burada Firdevs halamın o tarafı arkadaşlar.
Burası da bizim görümcenin evi arkadaşlarım.
Ayşegül'ün hayatının annesi.
Annesinin evi.
Soğuk. Görünmüyor hala. Dur bakalım biraz daha çekelim şurada. Biraz daha. Gel. Burayı düz gel bana. Burayı düz gel. Düz gel bana. bin dokuz yüz seksen kaç diyordu? Ne diyor şurada?
Buralar hep bahçelik, çiftlik.
Ha. Şöyle. Gel bak. Dön şuraya. Arkadaşlarım içine girip çekmek isterik de uçar muçar eski binalar. O yüzden kork korkuyor.
Abone olmayı unutmayalım canlarım.
Aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Allah razı olsun hepinizden. Nasıl yakıyor?
Hmm. Yeşil yeşil.
Gel bakalım son bir kere şu arayı alalım tamam. Çok güzel girmezler. Şuraya bekliyorum.
Ya bak hele. Bak şuna bak hele. Ana kedi var bir de bak hele. Şöyle, şöyle kız şurayı da çek. Nasıl soğuk arkadaşlar. Ya çok soğuk, çok. Arkadaşlarım, bugünkü videomun da sonuna geldim. Hepinizden Allah razı olsun. <coughs> İzleyip de abone olmayan arkadaşlarım, abone olursanız çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Bacılarım, kardeşlerim. Beni bir seviyeye getireceğiniz inanıyorum, güveniyorum sizlere. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin YouTube kanalından ayrılmayın arkadaşlarım.
Kendinize iyi bakın canlarım.